Çocuklarla sıcak sıcak soğuk oynuyoruz. Bulamadınız mı?
Anne az kaldı. Sıcak soğuk desene ya.
Demeyeceğim. Top burada. Aysima sen neden aramıyorsun topu?
Hayır.
Peki. Hadi bakalım. Soğuk. Soğuk.
Soğuk.
Çok soğuk. Nerede acaba?
Burası soğuk mu? Burası soğuk.
Evet, çok soğuk.
O zaman bulmuş olurum.
Çok soğuk, hadi. Hadi gezersen bulursun. Orası soğuk diyorum bak, orada yok demektir.
Sıcak deyince bulur.
Evet, sıcak deyince top oradadır.
Sıcak mı?
Soğuk. Çok soğuk. Çok soğuk. Hadi. Hayır, oralar çok soğuk ama yer değiştirmen lazım senin. Soğuk. Hayır, top burada değil. Bak soğuk diyorum, top burada değil. Sıcak. Sıcak.
Bulmuş oluyorum.
Sıcak. Topa yaklaşmış demektir. Sıcak. Soğuk.
Altında ipucu ver ya.
Soğuk. Bak uzaklaşıyorsun, soğuk diyorum. Soğuk. Soğuk diyorum, o tarafa gidiyorsun bak. Soğuk diyorum, uzaklaşıyorsun.
Uzaklaşınca soğuk mu?
Evet. Sıcak. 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 Çok sıcak. Hii, çok sıcak. Çok sıcak.
Anne, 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 anne.
Çok sıcak. Orada değil, soğuk orası.
Sıcak mı?
Sıcak. Evet, şu an çok sıcak.
O zaman bulmuş oluyordum değil mi?
Evet, hadi bul topu, burada bir yerde.
Ama şunu kaldırsam.
Top burada bir yerde, hadi bul.
Nerede? Nereye salladım Allah'ım?
Hayır. <laughs>
Bye bye. Buldum.
Daha buldu. <laughs>
İpucu oldu zaten. Sen de ipucu yaptın.
Ben gösterdim tabii ki. Bulamadın yoksa.
Evet.
Topumuz burada.
Şimdi Ice Ice saklayacağım.
Aysima. Topu bu ablam buldu. Sen neden aramıyorsun?
Hadi sakla.
<laughs> Araba sürüklüyor. Kaçıyor kaçıyor, top kaçıyor bak.
Sakla ya. Saklamıyor Aysima.
Saklayayım.
Hadi sakla Aysima, sen şuraya git. Sen oraya git.
Tamam. Gözleri kapatın.
Hayır, oraya gider misin sen? Koş. Hı. Sakla Aysima. Akıllı benim kızım ya. Şunu sakladığı yere bak. Koy oraya hadi, koy, abla görmesin, koy oraya.
Saklamıyor.
Oraya koy hadi.
Ne?
Sakla oraya topu. Sakla anne. <laughs> Üstüne çöküp de top girmez öyle.
Saklamıyor.
Ha, koy, kapat. Evet gel. Ab ablaya çağıralım hadi gel. Gel ablaya çağıralım gel. Ha, aferin gel.
Hayır.
Gel hadi bul. Aysima sakladı. Bak bak bak, sıcak sıcak sıcak. Çok sıcak.
Buluyorum mu?
Evet.
Sıcak deyince bulur mu?
Aysima topu sakladı, buraya oturdu.
Bakayım.
Aysima, topu nereye koydun annem?
Burada.
Hadi al, al topu yerinden, abla bulamıyor. Hadi ablaya bir göster, top nerede?
Nerede?
Top neredeymiş?
Şurada. Şurada gördüm.
<laughs> Al hadi.
Bak burada. Bak orada.
Bak ayağıyla gösteriyor.
Gördüm.
<laughs> Aferin.
Hadi sıra sende. Sakla. Sakla. Sakla.